Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de özne yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Bu tip anlatım bozuklukları cümlede öznenin bulunmamasından, öznenin gereksiz ekler almasından ya da özne olmayacak bir sözün özneymiş gibi kullanılmasından kaynaklanır. İlk örneğimizi işleyelim arkadaşlar. Dernek müdürünün yetkileri alındı ve kovuldu. Evet. Arkadaşlar burada özellikle öncelikle yüklemlerimizi tespit edelim. Yüklem, yüklem. Şimdi arkadaşlar alınan ne? Dernek müdürünün yetkileri. Evet, bu da öznemiz. Güzel, buraya kadar bir sorun yok. Dernek müdürünün yetkileri alındı. Peki kovulan ne? Dernek müdürünün yetkileri mi kovuldu? Elbette ki hayır. Ama bu cümlede böyle bir anlam çıkıyor. İşte böyle bir cümlede, bu cümlede böyle bir anlamın çıkmaması için arkadaşlar ikinci bir özneye ihtiyacımız vardır. Şuraya arkadaşlar dernek müdürü öznesini getirmem gerekir. Cümlemi baştan okuyorum. Doğru biçimini. Dernek müdürünün yetkileri alındı ve dernek müdürü kovuldu biçiminde olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimize geçiyoruz. O insanların sayısı azalıyor, bulunmaz oluyor. Evet. Yüklemlerimizi tespit edelim. Azalıyor yüklem, bulunmaz oluyor yüklem. İlk yüklemimizin öznesi nedir arkadaşlar? Azalıyor. Azalan ne? O insanların sayısı. Özne. Evet, güzel. Buraya kadar sorun yok. Ancak arkadaşlar şuradaki öznemiz, o insanların sayısı öznemiz şuradaki yükleme bağlanmış. Bağlanmaması gerekirken, yani ortak olmayan özne arkadaşlar ortakmış gibi kullanılmış. Bakın nasıl bir anlam çıkıyor. Bu haliyle nasıl bir anlam çıkıyor. O insanların sayısı azalıyor. O insanların sayısı geçmişteki ve hatıralardan ifadelerine dikkat edelim. Hatıra sözcüğün anlamını düşünelim. Hatıra zaten geçmişte yaşanan olaylar değil midir? Geçmişteki yaşadığımız olayların zihnimizdeki kalıntıları değil midir? Öyleyse buradaki geçmişte ifadesini kullanmaya gerek var mı? Gerek yoktur tabii ki. Öyleyse bu cümlemizin doğru biçimi şu şekilde olmalıdır. Hatıralardan bir şikayetim yok demek. Demek en doğrusudur.
Bir sonraki cümlemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu gece ısı sıfırın altında eksi beş derece olacak. Evet. Bu gece ısı sıfırın altında eksi beş derece olacak. Arkadaşlar burada sıfırın altında ve eksi beş ifadelerine dikkat edelim. Eksi demek zaten sıfırın altında demek değil midir? Öyleyse sıfırın altında kullanmaya gerek var mı? Ya da sıfırın altındayı kullandıysak eksiği kullanmaya gerek var mı? Yoktur. Öyleyse bunlardan eksi ya da sıfırın altında ifadelerinden bir tanesini çıkartmamız gerekiyor. Evet, bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Gülmesinin nedeni bugün iyi bir haber almasındandır. Evet. Arkadaşlar burada neden ve dan ifadelerine dikkat edelim. İyi bir haber almasındandır derken buradaki dan eki zaten cümleye bir neden anlamı katıyor. Burada neden ifadesini tekrar neden kullanıyoruz? Çıkartalım, deneyelim. Gülmesinin nedeni bugün iyi bir haber almasıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki dan ekini çıkartıyoruz ve cümle daha duru bir hale geliyor. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Onunla ilk tanışmamızı unutamam. Burada arkadaşlar ilk ve tanışma sözcüklerine dikkat edelim. Daha doğrusu tanışmanın anlamını düşünelim. Tanışma zaten ilk yapılan bir şey değil midir? Öyleyse burada ilki kullanmanın ne gereği var? Buradan ilki çıkartıyoruz. Çıkartıp okuyalım. Onunla tanışmamızı unutamam dediğimizde cümlenin anlamında, anlatımında gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir eksiklik olmadı. Öyleyse doğru biçimi onunla tanışmamızı unutamam biçiminde olması gerekir. Evet, diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Sana söyleyeceğim bu